Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evdeyiz. Evde saatime şurada görmüş olduğunuz gibi kordon örüyoruz iplerle. Nedeni ise hemen kısaca açıklayayım. Bu e, saatimin kordonları benim kolumun burasını çok fazla terlince alerji yapıyordu ve kaşındırıyordu. Yani bir gece onunla yatsam sabaha kaşıntıdan ölüyordum. O nedenle o kordonlarını kestim ve yerine şurada gördüğünüz gibi bunu önceden yaptım ve şu deliklerine ipleri şimdiden geçirdim videoyu açmadan önce, çünkü geçirmek biraz zor oldu. Şimdi burayı ben ördüm. Burayı da sizinle beraber örüyoruz. Burada yapmamız gereken tek şey sadece parakort bileklik örer gibi örmek ve bu videoyu yeni izleyen arkadaşlarımız, parakort bileklik örmeyi bilmeyen arkadaşlarımız e, kanalıma girerek orada parakort bilekliklerin nasıl yapıldığını videolarla öğrenebilirler ve hazır girmişken de abone olurlarsa çok sevinirim. Evet, videomuza e, dönecek olursak ilk önce birinci düğümü attığımızda şöyle birazcık yalpalayabilirsiniz ama bu normal. İkinci atınca düzeliyor. Hemen ikinciyi de atıyorum. Ve ikinciyi de attık. Daha sonra çekip bileklikteki gibi sıkıştırıyoruz ve iki tane düğümümüz hazır. Şimdi üçüncüyü atıyoruz. Bu e, saatin kordonu ben koluma göre yaptığım için ve bu kısa geldiği için, yani burayı uzun yapıp burayı kısa yapmayı tercih ettiğim için e, standa pek girmedi ki zaten standa şu saatin e, takamazdım. O nedenle elde yapmak zorundayım. Elde yaparken de yerimiz kısa olduğu için e, böyle sallanıyor, yani zor oluyor. Bir o tarafa kaçıyor, bir bu tarafa. Evet, şu anda beşinci düğümümüzü de attık. Ve bir iki üç düğümden sonra da artık saatimizin kordonlarından ikisi de hazır hale gelecek. Şöyle son sıkıştırma işlemini de yaptıktan sonra şöyle. Evet arkadaşlar, saatin fazlalıklarını kesip yaktık ve yanıma Paşa geldi. Misafirimiz Paşa. E, videoyu, videoyu onsuz açtım. Videoyu da onunla beraber kapatıyorum. Saatimizin son hali şöyle. Bence güzel oldu. Paşa'yla beraber görüşürüz diyoruz. Hepinize iyi akşamlar.